Merhaba arkadaşlar, bugün size güzel bir balta tanıtacağım. Baltamızın markası Fiskars X25. Bu bir yarma baltası arkadaşlar. Normal parçalama baltalarından farkları var. Onlardan da ufaktan bahsedebilirim size. Baltamız biraz büyükçe, zaten X large boy olarak geçiyor. Kamp için kullanılır mı? Kullanılır. Eğer aracınız varsa vesaire çok rahat kullanırsınız ama kamp çantası için çok fazla uygun olacağını söyleyemem size. Biraz daha kısaları var, onları düşünebilirsiniz. Şimdi özelliklerinden bahsedecek olursak, dediğim gibi bu bir yarma baltası. Çok güzel bir taşıma ve güvenlik kılıfıyla birlikte geliyor. Bunu şu şekilde çıkarttığınızda buradan kurtarıyorsunuz. Bunu bir kenara koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar baltamız yarma baltası. Yarma baltaları parçalama baltalarına göre keskin kenarı hızlıca genişler. Ve böylelikle bir ağaca oturduğunda onu çok hızlı bir şekilde parçalayabilir. Ama yarma balta yarabilir. Ama parçalama baltaları daha dar olduğu için daha güç yarma işlemi yapacaktır. Bunlar yarma işlemlerinde gerçekten sorunsuz ve çok iyi iş yapan baltalar, balta şekilleri. Bu baltamızda arkadaşlar Fiskars'ın en çok tutulanlarından birisi boyut olarak. Kamplarda biraz daha 50 santimlikler kullanılıyor ama bunun boyu 72,5 santim. Ne kadar uzun bir boy varsa o kadar iyi bir moment vardır. O kadar hızlı, daha rahat güç uygularsınız ya da daha hızlı baskı, daha güçlü baskı uygularsınız. 72,5 santim boydan bahsettik. 23,5 santim genişliğimiz var ve 2,4 kiloluk ağır da bir balta. Yani ağır demek yani orta ağırlıkta bir balta ve çok rahat bir tutuşu var. Diğer baltalara nazaran, yani farklı firmaların baltalarına nazaran Fiskars burada fiber komp dedikleri bir malzeme kullanıyor. Bu insanı yormuyor. Biraz daha esneme yapabilen bir malzeme olduğu için yorulma fazla hissetmiyorsunuz. Neylere göre? Ahşap saplara göre. Ve burada da yine böyle 3D bir yüzey, tırtıklı bir yüzey oluşturmuş. Buradan arkadaşlar elinizin kaymaması için, ki şu da güzel bir olay. Burada da sap elinizden çıkmasın diye burada bir yükselti yapmışlar. Burada da yine bileğinize takabileceğiniz bir lanyard yeri bulunmuş baltamızda. Baltamız çok güzel arkadaşlar. Çok da güzel iş yapacak. Bunlarla alakalı bilgileri zaten yine vereceğim. Gördüğünüz gibi böyle bir çelik yapı. Zaten tamamen bir çelik yapı. Üzerine oturtulmuş, inşa edilmiş ve buralar aşırı derecede sert bir şekilde fiberden yapılmış. Şimdi baltayla alakalı hani balta seçiminden biraz bahsedelim. Balta seçimi arkadaşlar normal şartlarda şu şekilde hesaplanır. Baltayı şöyle elinizde kavradığınızda başın direkt arkasından şu şekilde tuttuğunuzda omuz başınıza ya birazcık geçecek ya birazcık gerisinde kalacak. Yani tam omuz başı hizasında geldiği zaman balta sizin için uygun boyda bir baltadır. Ha, bu kullanılmaz mı? Kullanılır. Burada olan kullanılmaz mı? Kullanılır. Ama daha dikkat etmeniz gerekir. Bu tam güvenlik baltası olarak, yani tam güvenli kullanmak için ya da daha güvenli kullanmak için bu şekilde bir balta seçmeniz lazım. Boyunuza uygun bir balta seçimi her zaman o konuda iyidir. Bir de tabii bunun kuvvetle de bir alakası var arkadaşlar. Baltayı şöyle tuttuğunuzda yere doğru Böyle tuttuğumuzda baltayı kaldırmanız lazım. Şunu şöyle kaldırdıktan sonra baltayı bu şekilde kaldırabiliyorsanız bu balta sizin için yeterli ağırlıktadır. Ama bunu bu şekilde kaldıramazsanız arkadaşlar balta sizin için ağırdır ve çalışırken bu konuda zorlanabilirsiniz. Baltamız bu. Tabii ki bunu sahada da test edeceğiz. Kütüklerimizi denk getirebilirsek biraz kalın kütük denk getirmek istiyorum. Neden? İnşallah vardır. 30 santim ve üstündeki kütükleri yarabilecek güçte bir baltadan bahsediyoruz. Tabii ki 20 santim de yarar mı? Yarar. Ama daha kuvvetli, daha büyük kütükleriyle de çok iş yapacak bir balta bu. Sahada hareket yaparken, çalışırken tanıtmak daha iyi olacak arkadaşlar. İzleyin bakalım. İnşallah güzel şeyler yapacağız bununla. Buradan ne yapacağız? Sahaya geçiyoruz. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kamptayız. Can'da bizim X25'imiz Fiskars. İlk birkaç kere denedik. Can ne diyorsun? Bunlar zaten çerez herhalde.
Vallahi tereyağı gibi alıyor. Acemiyim. <laughs> Ondan kusura bakmayın.
Ve yine aldı.
Alıyor canım.
Yine aldı. Hiçbir şey dediğim gibi otursan daha rahat vurursun. Ha bak.
Aha, bunları çok rahat.
Abi felaket felaket kesiyor. Böyle bir şey olamaz ya. Yani biz şeylerle
Bir de senin gibi deneyeyim bakalım.
ha oturarak dene. Eziyet ilk önce bak al şeyini. Önce hizanı al.
Değil mi?
Önce hizanı al. Şöyle tuttum. Şöyle kendine doğru duracak. Önce bir kol hizanı al. Ardından biraz daha tam ucuna getir. Ha tamam. Şimdi aynayla vur. Ha bitti. Kırdı kırdı. Onun bir şeyi kalmadı. Dur.
Çekmiyor değil mi?
Çekti çekti ya. Şöyle.
Böyle daha rahat yapıyorum ya.
Sen işte ha bak bu kadar abi. Çok felaket bir şey ya. Tut bakayım abi, devam et sen. Devam et bakalım, alalım şuradan odunumuzu. Bunları 2 dakikada parlayalım. Yani bu şu mesafeden bu.
Fazla geliyor bile onlara bu.
Tabii tabii ya bununla bu felaket bunu. Ne olduğunu anlamıyorsun ki. Mesafeni aldın. Vur. Aa bak bu sefer ben kaçırdım. Ha, mesafeyi aldın. Vur abi. Ne olduğunu anlamadan zaten ölüyor.
Devam ediyor.
Yani arkadaşlar biz boşuna
<laughs>
hem de eziyetin büyüğünü çekmişiz. Ki bu zaten 30 santim ve üstüne uygun olduğu için bakın.
Evet, biraz fazla da geliyor bunlara.
Fazla geliyor. Kaldırmıyorum şeyi.
Evet.
İncesi kalını fark etmiyor. Bu çok başka bir seviye olmuş.
Daha büyük kütük bulursak deneriz ona da ormanda.
Ya daha büyük bulursak zaten. Ayda. Abi bu çok şey kaldı buna.
Basit kaldı. Baksana. O zaman şimdilik ara verelim. Daha büyük kütükler bulunca.
Aynen öyle. Onu da
<laughs>
şaka gibi lan. Ara verelim bakalım.
Aynen.
Devam edeceğiz.